Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Sizler de emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisinden yepyeni çok güzel kareler geldi. Ben de hemen bu kareleri görür görmez sizler için video halinde derledim. Sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.